Sevgili arkadaşlar hepinize merhabalar. Bağıntı Grup Yayınları Türkiye geneli kimya ÖABT denemelerine devam ediyoruz. Arkadaşlar T G beşteyiz ve organik kimya sorularımızı çözerek yola devam ediyoruz. Şimdi optik izomerler ile ilgili. Tüm bakın notumuz bir. Birinci notumuz gelsin. Şimdi kardeşim elindeki molekülde asimetrik bir karbon varsa, dört farklı grubun bağlı olduğu asimetrik karbon varsa sen kesinlikle buna kiral molekül diyebilirsin. Ama kiral olmanın şartı asimetrik karbon bulundurmaktan geçmez. Yani bir molekülün kiral olabilmesi için illaki asimetrik karbon içermesi gerekmez. Örnek ver hocam. E kardeşim kümüle diyenler yok mu? Kümüle diyenler. Böyle arka arkaya pi bağlarının geldiği. Evet. Bunlar da böyle bir düzlem ve eksen varmış. Yani kiral eksen dediğimiz. Yani bunlar da kiral yapıya sahip. O zaman kardeşim birinci ifadem yanlış olur. Şimdi birbirinin aynındaki görüntüsü olmayan kısmına katılıyorum. Ama üst üste çakışabilen, bakın üst üste çakışabilen dediği anda gitti. Diastereoizomer neydi? Cis ve trans, E, Z bunlar birbirinin diastereoizomeriydi. Nasıl olmalıydı tanım? Birbirinin aynadaki görüntüsü olmayan ve üst üste çakışmayan moleküller demesi gerekiyordu. Şurada işi bozdu. Hatalı ifade. Aldehit ve ketonlar çözeltilerinde enolat iyonlarıyla birlikte bulunur. Ama kimler? Alfa karbonla bağlı alfa hidrojeni içerenler bunu sadece yapabilir. Tüm dediği için, tüm ifadelerim tümle başladığı için her üç ifadem de burada hatalı olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi aldol kondensasyonunda bu tepkimeyi yine kimler veriyordu? Alfa karbonla bağlı alfa hidrojeni olanlar veriyordu. Çünkü ancak bunlar enolatına dönüşecek. Şimdi bakın arkadaşlar alfa karbona bağlı alfa hidrojenlerim burada. Var mı burada alfa hidrojeni? Yok. Yok. Eğer bana formaldehit yerine alfa hidrojeni taşıyan bir molekül verseydi buradan dört tane ürün elde ederdim. Bu dört ürünü nasıl yapardım? Önce propanonun kendi enolatını kendisine katardım. Propanonun enolatını alıp yandaki moleküle katardım. Yandaki molekülü kendi enolatına katardım. Bir de o yandaki dediğim molekülü propanona katardım. Dört farklı ürün elde etmiş olurdum arkadaşlar. Bizden bunların ne olduğunu istemiyor. Burada alfa karbona bağlı hidrojenim olmadığından ben bunu enolatı haline getiremem. O zaman burada ne tür ürünler elde edebilirim? Propanonu enolat yapıp kendi molekülüne katabilirim bir. Ya da propanonu yine enolat yapıp formaldehitin üzerine katabilirim. Yani ben burada kardeşim toplam iki farklı ürün sadece elde etmiş olurum. Bu moleküllerimizi tanımanızı istiyoruz. Çok detaylı bilgi sahibi olmanız gerekmiyor ama bir enamin değil. Nasıl amin ve amitleri tanıyorsan bu azotlu bileşikleri de tanımanda fayda vardır hocam. Karbon azotla çift bağ yapmışsa ve aykırı herhangi bir farklı grup yoksa biz buna imin yapıları diyoruz. Bakın imin, İ harfi, imin yapısı gitti. Eğer Karbon karbonla pi bağ yapıp bunlar azota komşuysa buna enamin yapısı diyoruz. Karbon azot çift bağ yapmış ve azota ekstradan O H bağlamış, oksijenden yakala oksim diyoruz. Karbon azotla çift bağ yapmış ve azot komşu azot N H iki yapısı içeriyor. Buna da arkadaşlar hidrazon diyoruz. Çünkü bizim bir hidrazin molekülümüz vardı. N H iki N H iki hidrazin molekülüdür. Ona benzetebilirsiniz. Yani buradan bir tane hidrojen çekmiş, C H iki koymuş gibi. Arkadaşlar bunları gördüğünüz zaman tanımanızda fayda var. Şu an bana verilen moleküllerde amit molekülü yok arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ne demiştik? N tane asimetrik karbon içeren bir molekülde eğer mezo yapı falan yoksa iki üzeri n eksi bir tane, iki üzeri n eksi bir tane optik izomer olacak. iki bromo üç klor bütan. Şimdi bütanı, bütanı yazdım. bir, iki, üç, dört. ikiye bromu bağladım. üçe kloru bağladım. Görmüş olduğunuz gibi bunların da hidrojenleri tamamladığımda bu molekülde iki tane asimetrik karbon var. Birinci ve ikinci asimetrik karbonum bu. İki tane asimetrik karbon olduğuna göre iki üzeri iki, ha, mezo varsa iki üzeri n eksi birdir. Eğer mezo yapı yoksa iki üzeri n'dir arkadaşlar. Onu düzeltelim. Yani iki tane optik, iki tane asimetrik karbonum var. Dolayısıyla iki üzeri ikiden dört tane optik izomerim olmuş olacak. Çünkü molekülün e, mezo yapı oluşturma şansı yok. Aşağıda verilen gruplardan hangisi bağlandığı aromatik halka için etkinlik azaltıcı grup olup e, ikinci grubu ortopara. Ya arkadaşlar burada oklar direkt kimi gösteriyor? Yani bu soru özellikle onun için sorulmuş. Şimdi kardeşim biz normalde ortopara olarak seçtiğimiz gruplar bizim O H gibi, N H iki gibi. Bu tür ortopara paraya para yönlendiriciler özellikle mezomerik etkili halkaya elektron verir, halkanın etkinliğini arttırır normalde. Ortopara yönlendiriciler normalde halka etkinliği arttırıcılardır. Ama arkadaşlar hatta önce bunu söyleyelim. Yani orto ve para yönlendiriciler normalde etkinlik arttırıcıdır. Etkinlik azaltıcı olanlar da meta yönlendiricidir. Ancak özel bir not olarak düşünün. Halojenlerin durumu biraz farklı. Halojenlerin durumunun farklı olmasının temel nedeni diğer hemen hemen tüm gruplarda indüktif ve mezomerik etkileri değerlendirdiğiniz zaman mezomerik etki daha baskın gelirken halojenlerin bu muhtemelen elektronegatiflikten kaynaklı. Çok büyük elektronegatiflikten kaynaklı. Halojenlerde arkadaşlar bunlarda indüktif etki daha baskındır. O yüzden siz bir aromatik halkaya Klor bağladığınızda bu klor indüktif etkiyle elektron çeker, eksi I, üzerindeki elektron çiftinde halkaya verir, artı M, ama hangi etkisi daha baskındır? Elektron çekici indüktif etkisi daha baskındır. Diğer gruplarda mezomerik etki baskınken burada indüktif etki baskın. Bu yüzden aradığım grup halojen grubudur. Hem indüktif etkisi baskın olduğu için halkadan elektron negatif farkıyla elektron çeker ama üzerindeki elektron çiftini halkaya verdiği için mezomerik etkiyle o yüzden aynı zamanda ortopara yönlendirici olarak ifade edilmiş olur. Aykırı bir grup yani bilmemiz gereken. Arkadaşlar devam ediyoruz. Esterle ilgili çok kazanımı, kazanımı yüksek, çok değerli bir sorudur. Birçok esterin tepkimesini içinde bulundurur. Önce nereden başlayalım? Pratik olarak size belirtmiştik arkadaşlar. Ne demiştik dostlar? Dibal gördüğünüz zaman şuradaki A L'den dolayı aldehite döneceğini bilelim. Yani burada molekül karbon sayısını koruyarak aldehite dönecektir. Peki Grignard katılmasında ne olur estere? Estere Grignard katılmasında tersiyer alkol oluşur. Ve tersiyer alkolde esterin şu alkolden gelen kısmı oluşan tersiyer alkolde bu bulunmaz. Bu mekanizmada sökülüp gidiyordu. Bir tane şu C H üçten olacak. İki tane de şu kullandığım Grignard'ın R'sinden gelecek. Bu kuraldır. Bu bilinmesi gereken bir kuraldır yani. Oluşacak yapıyı benden istese böyle bir tersiyer alkol olacak. Tersiyer alkolün üç tane alkil grubundan iki tanesini Grignard'dan alıyorsunuz. Bir tanesi de şu karboksil tarafından geleni alıyorsunuz. O zaman üçüncü tepkimemde tersiyer alkol oluştu. İkinci tepkimemde de aldehit oluştu. Peki lityum alüminyum hidrürle esteri doğrudan indirgesek, bakın buraya sildiğim için şu an şey yapılmıyor. Esteri doğrudan indirgediğiniz zaman ester bağının olduğu yerden kesiyor. Sol tarafta iki karbonlu bir alkol yapısı bırakıyor. Sağ tarafta da bir karbonlu bir alkol yapısı bırakıyor. Bakalım. Bir ile belirtilen ürünler metanol ve etanoldür. Bakın metanol ve etanoldür, doğru. iki ile belirtilen ürün Fehling Tollens'e tepkime verir çünkü aldehit yapısıdır. Üçüncü bileşik bir ketondur demiş. Orada zaten ifade yanlış olmuş. Tersiyer alkol olması lazım. Ee, her üçünde de ester bağı kırılır demiş. Her üçünde de ester bağı kırılır demiş. Bakalım. E tabi burada indirgedik. Ester bağını kırdık. E, burada ester bağını yine kırmış olduk aslında. Kesinlikle doğru. Elde edilen ürünlerden karbon sayısı en fazla olan üçtür. Neden? Bakın bayağı R grubu bağladık. Şurada göreceksiniz karbon sayısı çok fazla. Dolayısıyla burada sayfanın tamamı görünmüyor. Ceyhan dedim. Geçtim arkadaşlar. Aşağıda verilen reaktiflerden hangisi bir alkenin diol yapısına yükseltgenmesi için kullanılabilir? Bak yükseltgenmesini istiyorum ama diol yapısına yükseltgenmesini istiyorum. Sıcak kullanamam. Sıcak kullanınca ve O üç kullanınca hatırlayın e, yükseltgenmeli bölünme oluyordu. Aldehit, keton, karboksilik asit ve ester oluşuyordu.
E, ya soğuk K M N O dört kullanmam lazım ya da osmiyum tetraoksit. Notlarımızda var. Bu direkt bilgi sorusudur. Organiğin bilirsiniz bu tarz soruları vardır. Denizli olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin konjüge bazı en kararlı? Kardeşim, konjüge bazı en kararlı demek. Bak, bir dakika, bakın. Konjüge bazı en kuvvetli demiyor. Hangisinin konjüge bazı en kararlı diyor. En kararlı ne demek? İyon olarak duruyor. Yani kendine proton bağlamıyor. Yani ben, ben, ben şu an burada konjüge bazı, konjüge bazının kuvveti düşük bir tür arıyorum. Tekrar ediyorum. Arkadaşlar, ben şu an burada konjüge bazının kuvveti düşük. Kuvveti düşük olduğu için kendine hidrojen bağlamıyor. Bu yüzden kararlı bir şey arıyorum. Dolayısıyla asitlik kuvveti en yüksek olan molekülü bulmam lazım. Ve asitlik kuvveti en yüksek olan molekülü bulmak için de aromatik tercih ederim. Fenole benzer bir yapı tercih ederim ve e, elektron çekici bir grup bağlarım ona. Elektron çekici grubu da para konumuna bağlarım. Bununla ilgili bir sıralamamız vardı. P O M şeklinde sıralamıştık. Para konumunda en iyi çekiyordu. Sonra orto konumu, sonra da meta konumuydu. Böyle bir sıralama vardı. O zaman ben şu an bu moleküllerinden asitlik kuvveti en yüksek olan molekülü seçmiş oldum. N O iki elektron çekici grup olduğu için e, bunu almış oldum arkadaşlar. kırkıncı soruma geldiğimde kırkıncı soruma geldiğimde arkadaşlar karbonlarımı yerleştirdim. Hidrojen burada. Şimdi önceliği en yüksek grup flor burada. Önceliği en yüksek burada. Ters tarafta çıktı, bakın dikkat edin. Şurada bir metilim var. Burada yazılmamışsa hidrojen vardır. Şurada da bir hidrojen vardır. Bakın burada önceliği en yüksek olan buradadır. Burada da ters taraftadır. Bakın önceliği yüksek, yüksek öncelikli gruplar hep ters tarafta çıktı. Zıt tarafta çıktı. O zaman Z değil. Ben hep öyle hatırlamamız gerektiğini ifade etmiştim ya. O zaman Z değil kardeşim. İkisi de E olacak. Yalnız burada bir düzeltmemiz olacak. iki, üç E değil, iki, dört E. Niye? Çünkü ben burada çift bağın yakın olduğu yerden bakın. Hemen bakayım. Şuradan mı başlayayım numaralandırmaya, şuradan mı başlayayım derken. Bakın burada da ikinci karbonda çift bağ başlıyor. Burada ikinci karbonda başlıyor. Burada flor olduğundan bakın bir yazarım, iki yazarım, üç buraya gelir, dört buraya gelir, beş buraya gelir, altı buraya gelir. Dikkat edin. Çift bağlar iki ile üç arasında ve dört ile beş arasında kalıyor. O yüzden iki ve dört kullanmak lazım. İkisi de zıt tarafta çıktığı için iki E, dört E olması lazım. Ve adlandırmak istediğimde üçe flor bağlı, üç floro, iki, iki ile üç arasında çift bağ var iki, dört ile beş arasında çift bağ var dört. Toplam altı karbonlu hegzadien şeklinde Denizli'yi aldım.
Yukarıda verilen organik yapılı bileşiklerden hangisi karbon? Şimdi basit bir soru gibi görülebilir ama bu ağır bir sorudur. Arkadaşlar yani sınav anında düşünmek zor olabilir bunu. Kardeşim bu bir aldehit mi? Evet, e, bazik ortamda e, bazik ortamda gelip buradan proton koparma şansım yok mu? Var. Alfa karbonundan. E, alfa karbondan proton kopardığım zaman elektron çifti burada kalıp bir enolat iyonu oluşturma şansı var mı? Var. Yani enolat dediğin şeyde ortaklaşmış elektron çifti karbon üzerinde kaldığından bu bir karbanyon değil mi? Evet. Peki bu bir uç alkin değil mi? Aynen. Uç alkinler asitik olduğu için bu hidrojenini kaybedip şurada ortaklaşmış bir elektron çifti asetilenür iyonu oluşturmaz mı? Aynen öyle. Dolayısıyla bir ve üçten ben karbonyon oluşturabildim. Şimdi ben buradan nasıl karbonyon oluşturayım? Bu keton değil mi? Evet. Keton ama bak üç tane metil koymuş buraya. Yani alfa karbonunda hidrojen bırakmamış hocam. O yüzden enolat yapısı, yapısı oluşamayacağı için karbonyon oluşmasını ikinci molekülden beklemiyorum. Arkadaşlar benim açımdan bilinmesi gereken bir detaydır. Çünkü katılma tepkimesi deyince akla alken, alkin, aldehit, keton gelir. Alken ve alkene neler katılıyor acaba bunlardan hangileri aldehit ketona katılmıyor diye bu katılma detaylarını bilmekte fayda vardır. Hatırlarsanız biz alken ve alkene de su katmıştık. Aldehit ketona da su katmıştık arkadaşlar. Geçsin. Grignard katılmasını da aldehit ketona yapmıştık. Hiç alken alkende böyle bir şey konuşmamıştık. Sıkıntı yok. Alkol katılması tabii alkol katılması gerek alken alkine gerekse de aldehit ketona yapılmıştı. Yapılmıştı. Burada çarpı atmış. O yüzden bir hata var burada. H C L katılması elektrofilik katılma olarak alken ve alkinde vardı ve aldehit ketonda yoktu, doğru. Hatırlayın H C L yani H X ve halojen katılmaları aldehit ketonda yoktu ama alken alkinde var. Dolayısıyla kırk iki Edirne olmuş oldu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi eter desem eter değil, keton desem keton değil. Böyle bir yapı gördüğünüz zaten karboksilik asit türevi yani asit anhidrittir bu. Asit anhidrittir. Nasıl adlandırırım? Şuradan keserim. Sol tarafta iki karbon var. Sağ tarafta üç karbon var. Etanoik, propanoik anhidrit diyebilirim. Karboksilik asit türevi diyebilirim. Nükleofilik yer değiştirme hızı burada bir sıralamamız vardı. Açil halojenür en reaktifti. Sonra e, asit anhidrit geliyordu. Tabii. Sıralamamız nasıldı? Açil halojenür. Yazalım onu. Asit anhidrit, sonra ester, sonra amid, en sonda nitril geliyor arkadaşlar. Daha fazladır demiş. Gider bu. Hemen bakalım arkadaşlar cevabımız ne oldu? Cevabımız Denizli olmuş.
Evet, son iki sorumuz. Bir penten dört in molekülü ile ilgili bakalım ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçlü bağdan iki pi gelir. Buradan da bir pi vardır. Toplam doymamışlık indeksi üçtür. Ee, üçlü bağda evet iki tane, çünkü üçlü bağ karbonları S P yükleşmesi yapacaktır. Çift bağ karbonları da S P kare yapacaktır. Dolayısıyla iki tane S P, iki tane S P kare yapan karbon atomları var. Doğrudur. Hatırlayın, bunu not olarak vermiştik. Ee, elektrofilik katılmaya kim daha istekliydi? Sakın alkin deme. Elektrofilik katılmaya çiftli bağ daha uyarlıdır. Arkadaşlar çiftli bağ elektrofilik katılmaya daha isteklidir. Hidrojen açmak istediğimde önce üçlü bağ açılır. Halojen katmak istediğimde önce ikili bağ açılıyordu. Bak, hidrojen katmak istediğimde önce üçlü bağ, halojen kattığımda da önce ikili bağ açılmış olacaktır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla hemen son sorumuza gelelim. Bakalım burada ne oluyor? Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin polimerleşme tepkimesi vermesi beklenmez diyor. Arkadaşlar alkenden beklerim, alkinden beklerim, aldehitten de beklerim. Ama ketondan beklemem. Çünkü keton molekülleri aseton hariç polimerleşme tepkimesi vermez. Bak, vinil klorür polivinil klorüre gider. Aldehitler polimerleşebilir. Alken alkinler polimerleşebilir. Ketonlar polimerleşmez aseton hariç. Bunu yaz bir kenara. E, ketonlar polimerleşmez aseton hariç. Bu da buradaki, buradaki son notumuz olmuş oldu. Doğan Hoca'dan hepinize sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hayırlı atamalarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın.